FiLMCİNİN MEKANLARI bugün Ataşehir'de. Ataşehir'de çekimler için izinler İstanbul Valiliği ve Ataşehir Belediyesi'nden alınıyor. Valilik başvurularında burası birinci bölge olarak geçiyor. Birinci bölgeler trafiğin ve nüfusun yoğun olduğu alanlar. Bu nedenle çekimlerde en fazla 7 büyük araç sınırı bulunuyor. Çekim saatleri ise döneme göre değişiyor. Ekim ile Nisan arasında çekimler sabah 7 gece 24 saatleri arasında yapılabiliyor. Mayıs ile Eylül arasında ise bu süre sabah 7'den gece 1'e kadar uzuyor. Gece çekimleri için ise yıl boyunca gece 11 ile sabah 6 saatleri arasında ekstra izin alınması gerekiyor. Pazar günü özellikle gündüz saatlerinde yolların daha boş olması, araçlı sahneler, aksiyon planları ve şehir içi hareketli çekimler için Ataşehir'i avantajlı kılıyor. Ancak yol kullanımı projenin türü ve alınan izinlerin kapsamına bağlı olarak şekilleniyor. Ataşehir bize şehir temalı çekimler için oldukça elverişli alanlar sunuyor. Plazalar arasında konumlanan park alanları, basket sahaları, futbol sahası ve yeşil alanlarıyla beyaz yakalı dünyayı anlatan hareket ve sosyal yaşam odaklı sahneler için sıkça tercih ediliyor. Açık alan çekimlerinde ilk bakılması gereken şey güneşin konumu. Plaza ve park gibi alanlarda gölgeler gün içinde değişir. Bu da kadrajı ve sahnenin hissini etkiler. Güneş hesaba katılmazsa sert gölgeler, karanlık yüzler ya da patlayan arka planlar oluşur. Bu yüzden doğru ışık ve doğru saat önceden planlanmalıdır. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Beni takip etmeyi unutmayın.